Enes Hocam merhabalar. Yeni yeni Tesla Model Y Juniper ile berabersin.
Merhabalar Doğan Hocam.
Son üretim bunlar artık üretilmeyecek.
Evet.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Şöyle e, bu modelin artık üretilmeyecek olması üzücü ama her ne kadar üzücü olsa da mutluluk verici bir diğer mekanizması var. Tesla kullanmak isteyen herkes artık Tesla sahibi olabilecek. Çünkü daha uygun, halkın ulaşabileceği uygun maliyetli Tesla'lar piyasaya çıkıyor. Sevgili Doğan, bana yönelttiğin soruyu ben sana yöneltmek isterim. Bu araçla alakalı bir de senin görüşünü merak ediyorum. Sen ne düşünüyorsun? Bir daha piyasaya sürülmeyecek bu mükemmel Tesla araç için.
Öncelikle ilk dediğin çok doğruydu, özetti. Yani daha uygun fiyatlı bir Tesla gelecek. Yani uygun denilen fiyat beş bin avro civarında, işte beş bin dolar civarında. Ee, ama herkesin ulaşabileceği bir Tesla olacağı gibi e, bu aracın işte artık otonom bir taksi olacağı veya başka bir proje olacağı söyleniyor. İşte hani, e, şirket tarafından veya Elon Musk tarafından belki farklı bir proje olduğu da düşünülüyor.
Evet.
Çünkü üç farklı renk üretiliyor. Beyaz, gri ve siyah olarak. Ve bunlar artık filolara mı verilir veya işte sen mesela gece uyurken akşam taksiye mi çıkar, e, Cybercab gibi.
Evet.
E, bu gibi sebepler olabilir yani.
Doğan Hocam, öncelikle verdiğin cevap için çok teşekkür ederim. İleride değerlenecek bu araç için gel şimdi seninle bir tur daha atalım.